Ben tek başımayım. Çocuğum yok. Kimsem yok. Onun için insanları mutlu etmek istiyorum. Hele annem öldükten sonra babacığım Allah uzun ömür versin hayatta. Ama annem bir başkaydı benim için. Anacığıma dedim, anne ben de geleceğim. Yalnız kalmayacaksın burada anacığım dedim. Çok anacıydım ben. Babamla da konuşuyorum. O da öyle 90 küsur yaşında. Yolladığın kahvaltılıklara teşekkür ederim diyor. Ah baba dedim. Nedir bunlar Allah aşkına? Benden ne istiyorsun söyle. Yok çocuğum, hakkını helal et. Sen de bana hakkını helal et. Anam baba bambaşka. Bir çocuk kaç yaşında olsun? 70 yaşındayım. Ama yine ana, yine baba.
Hiç kimse inanamıyor sizin bu programda nasıl olduğunuza. Çok yakın zamanda siz hem en yakın arkadaşınızı hem annenizi aynı gün defnettiniz.
Aynı gün.
Biraz ayakta tutabiliyorsak siz işinizle ayaktasınız biliyoruz.
Çünkü ben profesyonelim, mecburum, vazifemi tam tekmil yapmaya mecburum. Profesyonelite gereği. Ama annemi çok özlüyorum. <laughs> Anacığımın ölü resmini çektirdim. Her gece bakıyorum annem, annem. Hayatta hiçbir beklentim kalmadı biliyor musunuz? Hiçbir şey beni tatmin etmez artık. Zaten Müzeyyen abla, Zeki Bey, Behiye Hanım, Perihan Altındağ Sözeri, Sabite Turgüler, hepsi öldüler. Hakkı Derman, Şükrü Tunar, Ercüment Batanay. Ercüment'i ben yıkardım. Kim kaldı ki? Hepsi zincirli kuyuda. Bir ben kaldım. Hiç arkadaşım yok. Bunların hepsi genç.
Bülent Hanım, Allah size uzun ömürler versin. Sağlık.
Neyse, insanların bu şekilde sinirlerini bozmaya ya da beklentilerini bozmaya hakkım yok benim. Profesyonelim, işime devam edeceğim. Birkaç gün sonra anamın 52'si, Nur'un da öyle. Aynı gün. Ben zaten 52, 40 falan hiç durmadan okutuyorum. Hepsi. Oya'ya da öyle okuttum. Benim okutanım da yok. Okutacak olanım da yok. İşin kötüsü o işte.
Sizi bu kadar seven var Bülent Hanımcığım, olur mu?
Nereden okutacaklar?
Olur mu?
Nereden?
Bu acınızı yakın görüp bizi de siz aile artık görüp paylaştığınız, içinizi rahatlıkla dökebildiğiniz için ne mutlu bizlere. Biz sizin bir lokma da olsa yanınızda olabilip size biraz güç verebilirsek, moral olabilirsek ne mutlu bizlere. Acınız çok büyük. Bizlere sarılmayı tercih ettiğiniz için de çok teşekkür ederiz.
İşte laf lafa açtı, böyle bir şey oldu. Bütün, gel oğlum, şu cimicip bana gelsin. Muhterem izleyiciler, beni bağışlayın. Vazifemi belki profesyonelce şu anda yapamadım. Ama inanıyorum ki bir nebze de olsa bana hak verirsiniz. Çünkü benim annem yok. Affedin beni. Sizleri üzdüm. Böyle bir durum yarattım. Aslında çok sert, katı görünümlüyümdür. Hep o elbise vardır üzerimde.
Bugün nedense içimdekini o sahte giysileri atarak hareket ettim. Affınıza sığınıyorum. Gününüzü eğer karanlık eylediysem beni bağışlayın lütfen.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.